Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, çaresiz dişimi sığtım gidirem. Ele gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm gidirem. Gidirem, gidirem. Reyhaniyem, derdim, gamım dinmedi. İftira darbesi cana sinmedi. Zeynel Horasan'a gitti dönmedi. Bu da benim kara bahtım gidirem. Gidirem, gidirem. Karşı dağda ala geyik sesi var. Karşı dağda ala geyik sesi var. Hele bakın bu geyiğin nesi var. Kavalın bir acı inlemesi var. Çobanı düşürür zara bir çiçek. Kavalın bir acı inlemesi var. Çobanı düşürür zara bir çiçek. Çobanı düşürür zara bir çiçek. Ben de bir ozanım, Reyhani adım. Ben de bir ozanım, Reyhani adım. Sorun çiçeklere, az mı ağladım? Benim tabiattan tek bir muradım. Götüreyim nazlı yare bir çiçek. Benim tabiattan tek bir muradım. Götüreyim nazlı yara bir çiçek. Götüreyim nazlı yare bir çiçek.